Oh my god!
Bugünden makroyu açtım var ya, üf, gölüme geleni kesiyorum. Adam bana vuramıyor, ten atıyorum, adam ağlayıyor diyorum, çok güzel. Keşke biriyle CR atsam. Bakayım şöyle noob gibi gözükenlerden. O sıralamanın burada biri var, NSRG. Dur şuna yazayım. RG CRVS gel dedim. Gelecek mi bakayım? Ulan var ya, CRVS'yi de kabul etti, şimdi onu rek manyağı yapacağım. Gel buraya sen noob seni. Gel buraya gel. Hadi. Go diyeyim, şuna başlayalım. Evet şimdi VS'ye başladık, bakayım şunu bir rek manyağı yapayım. Gel buraya gel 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 gel. Ne oluyor lan? Oğlum. Ananı avradını. Oğlum. Adam bizi rek manyağı yaptı lan.
Ulan var ya, bugün de parkur yapacağım, biriyle parkur vs yapacağım. Bu gerizekalı beni kazanacağını zannediyor. Ama ben bunun içinden gideceğim. Eğer iyiyse hile yapmak zorunda bırakacak beni. Neyse sesimi duymasın, söyleyeyim ben bu salağa. Parkura başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam hadi lan. Beni yeneceğine inanıyor musun?
Tabii ki de seni gitti ez.
Hadi lan o zaman sana dersini vereceğim, başla. Hayır lan.
İzle şimdi sen izle. Lan oğlum nereye atıyorsun lan? Yemedi mi lan?
Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Kim attı lan? Oğlum çocuklardan birisi taş fırlattı galiba.
Atmasana oğlum. Niye attın lan? Yenileceğini anladın mı lan? Bak çete yazdım, bak çete sana ne yazdım bak.
Oğlum Oğlum birisi taş fırlattı lan, neyi saçmalıyorsun? Hadi başlıyorum.
Tamam bir daha başla bak.
Yes, işte bu. Yaptım ve ödül alacağım.
Ama bu işte lanetlik var.
Bu ne lan? Bu nasıl ödül oğlum?
Oğlum sen bana yalan mı söyledin lan? Oğlum ben seni şimdi öldürmez miyim?
Al işte bu ödülün senin.
Gel bakayım buraya. Sen bana nasıl yalan söylersin lan?
Ha ha.
Bir videomuzun da böyle sonuna geldik beyler. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenmek için like tuşuna basmayı, beğenmemek için dislike tuşuna basmayı unutmayın. Bugün de öyle son oyuncu 4 oyuncu tipini çekmeye karar verdik. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun Alper? Son video olarak ne dersin?
Güzel video oldu.
O zaman gençler Alper'in kanalını sağ üstte koyayım mı?
Koy lan. Allah aşkına koysan.
Alper'in kanalında sol üstte bulabilirsiniz gençler. Yok lan sağ üstte, neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bir dakika lan, bir dakika.